Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Waipu diye telaffuz ediliyor galiba. Waipu T V var. Sizler için aldım, test edeyim nasıldır. Amazon üzerinden satın alabiliyorsunuz zaten. Onu da paylaşacağım sizlerle. Kutuyu açalım. Tabii ki ilk önce kumanda dikkatimizi çekiyor. Numerik tuşları olması güzel bir durum. Kutumuzu açtığımızda kullanma kılavuzumuz ve garanti belgemiz geliyor. Cihazımız burada. Stick bir cihaz. Burada bir recovery tuşu var. Hemen şurada. U S B C'de beş volt girişi var. Başka da herhangi bir giriş yok. O T G var mı yok mu bakacağız. Adaptörümüz beş volt bir amperlik bir adaptör ve U S B C kablomuz. iki adet pilimiz. Canım kumandamız da burada. Bunda da sanki şu Google tuşunda bir arkadan aydınlatma var. Belki hepsinde de vardır. Kalem pille çalışıyor. İnce kalem pille. Tuşlar yumuşak, sesli değil. Çok şık görünüyor gerçekten kumanda. Şimdi cihazın kurulumunu yapalım. Hep beraber performansını test edelim. Özellikle dediğim gibi kumandayı merak ediyorum. Şimdi geçiyoruz. Cihazımız bu şekilde açılıyor. Almanca bir dil başlangıçta. Home ve geri tuşuna basın diyor. Basılı tutuyorum. Ne diyor bilmiyorum. Kafama göre seçtim. Bekleyelim bakalım. Üsttekini seçince tekrar aynı yere geldi. Alttakini seçiyorum. Türkçe dilimizi seçtik. Şimdi kuruluma devam edeceğim. Telefonla kur. Farklı olarak ilk kurulumda bu sayfa geliyor. Şu alttakine basalım. Waipu'nun kendi sitesiyle ilgili bir kayıt olma ekranı burası. Eğer hesabınız varsa buradan login olun diyor. Yoksa alttan kayıt olun diyor. Burayı atlayamıyoruz maalesef. Basıyorum ama herhangi bir işlev yok. Netflix tuşuna bastım. Orayı atladı. Fakat ana ekrana dönemiyorum yine buradan. Buradan ikinciye geldim. Buradan da ikinciye geldim. Şu adrese girin diyor. Bu adrese girelim hemen. Bu adrese girdim. Açılmasını bekliyorum. Keşke burayı geçebilseydik. Geçemeyen ne yapıyor? Tekrar gösterelim. Bu sayfa geliyor. Alttakini seçiyoruz ikinciyi. Sonra üsttekini seçiyoruz. Kayıt yapmak çok zor. Yani, e, şöyle zor. Ben V P N kullanmıyorum. Fakat V P N kullanmak zorunda kaldım. Almanya'ya bağlandım. Almanya'dan Waipu'nun sitesine girip bir üyelik oluşturdum. Daha sonra buraya girdim. Otomatik olarak açıldı. Buralar hep Almanca. Buraları geçiyorum. Buradan televizyon markanızı seçmenizi istiyor. Ona göre kumandayı ayarlıyor.
T V'yi ayarladıktan sonra ana ekranımız geldi. Ana ekrandaki reklamlar Almanca. Tabii biz bunu Project T V Launcher'la tamamen deaktif edeceğiz inşallah. Çünkü burada hem yeni Google arayüzü aslında, fakat şuradaki reklamlar kapatılmazsa hoş bir görüntü olmaz. Bakalım cihaz tercihleri. Kendilerine özel bir ekran yapmışlar. Biz hemen Play Store'a girelim. Çünkü yukarılar da Almanca. Bu şekilde sıkıntı olur. Play Store'a giriyorum. Hemen Project T V'yi indiriyorum. Bu arada kumandanın sadece Google Home tuşu, daha doğrusu Google Asistan tuşunun ışığı yanıyor. Şöyle göstereyim tuşa basınca. Gördüğünüz gibi onun arkasında bir aydınlatma var. Launcher'ımız yüklendi. Hemen bir izin verelim. Ayarlardan bunu standart launcher yaptım. Bir de erişebilirlikten Project T V Launcher'ı aktif edelim. Tamam. Şimdi Home'a basalım. Tamam. O kötü arayüzden kurtulduk. Project T V'ye geçtik. Bu Project T V gerçekten hayat kurtarıyor. Şimdi hemen gerekli uygulamaları yükleyeyim. Daha sonra devam edelim. Gerekli uygulamaları hızlı bir şekilde kurdum. A I D A ile başlayalım. Sei Robotics'in bir ürünü bu. Waipu T V Stick diye geçiyor. iki gigabayt RAM, sekiz gigabayt depolama var. sekiz gigabayt depolamamızın dört nokta sekiz gigabaytı kullanılabilir olarak veriliyor. S dokuz yüz beş Y dört işlemci var. iki gigahertz hızında çalışıyor. Grafik yongamız Mali G otuz bir. Wi-Fi beş gigahertz'imiz var. Android on bir sürümümüz. Kodeklere baktığımızda A bir kodeğimizi görüyoruz. D T S'i de görüyoruz. Gördüğünüz gibi Dolby'de destekliyor. D R M infomuza bakalım. Zaten Sei Robotics'in cihazı L bir lisanslı bir cihaz. Ekran ve ses kısmına geldiğimizde burada H D R açma, yani sürekli açık ve adaptif uyumluluk modu mevcut. Şu an dört K elli hertz, altmış hertz'e de alabilirim. Ses ayarlarına baktığımızda biçimleri seçin var. A C dört diyalog geliştirici, böyle bir özellik gelmiş. Bunda gayet güzel. YouTube'a girelim. Cihaz gayet seri. Ya muhtemelen bellek yazma, okuma hızları yüksek. Bayağı hızlı açılıyor. Yüklemeleri de çok hızlı yaptı. Kendi videomu açtım.
Hem sesim kötü hem de zor çekiyorum videoyu.
Gayet başarılı.
O yüzden kusura
Browser testimizi yapalım. T V Bro üzerinden yine hemen Amazon'a girelim. Bu arada kumanda gerçekten çok rahat bir kullanım sunuyor. Onu söyleyeyim. Browser'da gayet hızlı bir biçimde açılıyor. Sayfaları hızlı bir biçimde açıyor.
Yani iki gigabayt RAM, S dokuz beş Y dört. Dediğim gibi muhtemelen bellek okuma hızı yüksek. Çok hızlı gerçekten. iki nokta dört gigahertz'de bir hız testi yapalım. iki nokta dörtte yüz üzerinden elli beş aldı. beş gigahertz'e bağlanalım. Direkt gördü. Bakalım yüz megabit üzerinden kaç alacak? yüz üzerinden doksan üç aldı. Gerçekten çok başarılı. Şimdi sesli komutu deneyelim. Ankara'da hava nasıl?
Şu anda Ankara'da sıcaklık on iki derece ve düzenli aralıklarla bulut geçişlerinin olduğu. Ankara'da bu hafta sonu için beklenen hava durumu şu şekilde.
Gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Ekran yansıtma da aynı şekilde.
Cumartesi sıcak.
Oyun deneyelim. Mousepod'a girelim. Oyunumuz açıldı. En ufak sorun yok. Bir de asfalt deneyelim. Onun için gamepad bağlayalım. Aksesuar ekle. Gamepad'imizi buldu. Eşliyor şu anda. Gamepad'imiz eşleştirildi. Mouse'umuz da çalışıyor gamepad'den. Burada bir de akıllı kumanda diye bir şey var. Ha, bu kendi kumandasını eşlemek için. Şimdi asfalta girelim. Mini oyun başlattım. İndirme devam ederken. Bu arada şöyle söyleyebilirim. Amazon sticklerden sonra kullandığım en hızlı sticklerden biri. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani stick gibi performans sergilemiyor. Gayet başarılı. Asfalt oynayamadım. Gamepad'i görmedi bir türlü. Evet. Neden bilmiyorum ama Gamepad'i görmüyor. O T G deneyeceğiz. O T G'yi denerken U S B çalışırsa o zaman Logitech ile deneriz. Şimdi O T G'yi getireyim ben. Cihazımız O T G ile açıldı. Şimdi bir U S B bellek bağlayacağım. U S B bellek bağladım. Explorer indiriyorum hemen. Explorer açtım. U S B belleğimi tekrar takıyorum. U S B belleği görmedi. U S B belleği görmedi. Tekrar deneyeceğim. Kablodan kaynaklı olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Cihaz gerçekten söylediğim gibi stickler içinde kullandığım en performanslı cihazlardan biri. Ee, O T G desteğinde sıkıntılar yaşadım. Muhtemelen ya benim O T G kabloda bir sıkıntı var ya başka bir şey. Yani O T G'yi takınca güç geliyor fakat e, flash belleğimi bir türlü gösteremedim. Aynı şekilde Gamepad de öyle. Siz O T G desteği yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Satın alma linkini blog yazıma koyacağım. Amazon üzerinden satın alabilirsiniz. İlk kurulum biraz meşakkatli. O da beş dakika içinde hallediliyor. Tivo'da da aynı şey vardı. Tivo daha zordu. Tivo'nun sitesinde sıkıntılar oluyordu. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Sadece V P N'le kendinizi Almanya'da gösterip kolayca halledebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.